Merhabalar, hepiniz hoş geldiniz arkadaşlar kanalıma ve videoma. Umarım herkes iyidir. Her birinizin böyle olduğunu ümit ediyorum. Tekrar yeni bir açılımla sizlerle birlikte olacağım. Ve şimdi yapacağım bu açılımda da aklındaki kişinin tam da şu anda sana karşı en gerçek duygusu ve düşüncesi nedir diyeceğiz. Bakalım ne gibi yanıtlar gelecek bugün bizlere. Umarım sizlere fayda getiren güzel bir açılım olur ve bazı sorularınıza bir nebze de olsa cevap bulduğunuz bir açılım olur. Bu niyetlerle açılıma geçiyorum. Tabii sizler de abone olmayı, beğeni yapmayı, yorum yazmayı unutmayınız arkadaşlarım. Bunun dışında herhangi bir beklentim yok sizlerden. Sadece bu alma verme dengemizi kuralım, sağlayalım. Bu benim için önemli. Bunu yapan arkadaşlar gerçekten beni fazlasıyla mutlu etmiş olacaklar. Ve tüm videolarım umarım bu arkadaşlarıma şifa ve farkındalık olarak geri döner. Evet, bir tane almak istedim ama iki tane geldi. Evet, dünyana ışık ver ve de akışta ol kartları geldi. Şöyle söylüyor, dünyana ışık ver. Etrafındaki her şeye ve herkese ışık ver. Bil ki o ışık senin dünyana da yansıyacak. Ve akışta ol kartımız, bırak seni gideceğin yere akış götürsün, direnmek seni zorlar ve geciktirir dedi. Evet, çok güzel. Demek ki bugün bunları duymamız gerekiyordu değerli arkadaşlarım. Peki aklınızdaki kişinin anlık enerjilerine bir bakalım. Şu anda kişi ne durumda? Evet, yolum açık, çok emek verdim diyor arkadaşlar. Çok zorlu yollardan, çok çetrefilli yollardan geçmiş olabilir aklınızdaki insan. Dolayısıyla da çok emek verdim. Şu anda e, inişlerimi çıkışlarımı e, bitirdim diyor. Yani bu kişi böyle dalgalı bir dönemden geçmiş, inişli çıkışlı bir dönemden geçmiş. Şu anda böyle daha düzlükteyim çünkü emeklerimin karşılığını aldım diyor. Biraz daha böyle sevgi enerjisinde, biraz daha e, çabasız diyebilirim. Ama hangi konuda çabasız? Yani e, hakimiyet kuramayacağı konularla alakalı arkadaşlar. Evet, bir emek var ama yapamayacağım şeylerde de e, boşuna diretmiyorum artık. Serbest bırakmayı da öğrendim diyor. Böyle bir enerjisi var. Ve bu kişi eğer çok geçmişe takılı kalan, bağlı kalan biri ise e, bu konularla alakalı da bir tamamlanma içinde olduğunu söylüyor. Yani artık bu defterleri kapattım diyor. Geçmişe dayalı ilişkiler olabilir bu. Geçmişe dayalı kafasına taktığı herhangi bir sorun olabilir. Ama ne olursa olsun bu dönemi Kapattığını, artık önünde e, bambaşka bir yol olduğunu söylüyor. Ve bir değişim dönüşüm süreci içinde arkadaşlar değişime izin vermek istiyor. Fakat izin vermekle birlikte aynı zamanda bu değişim ve dönüşüm bu insanı kapana da kısılmışlık, hissiyat, e, kısılmışlık hissiyatına sebep oluyor. Çaresizlik içinde hissettiğini söylüyor. Yani bir yandan değişip dönüşmek istiyorum, hayatım farklı yöne doğru gidiyor. Geçmişe sünger çektim, önüme bakıyorum diyor ama bir yandan da e, kendisini çaresiz hissettiği ve kendini değişime dönüşüme belki de hazır hissetmediği durumları var. Ve yeni bir kendimle tanışıyorum diyor. Belki de işte kendisiyle yeni yeni tanıştığı durumları varsa bu da onu biraz böyle şaşırtıyor olabilir. Bir ikilem, bir karmaşa durumuna sebep oluyor olabilir arkadaşlar. Ee, ve şükür enerjisinde arkadaşlar sahip olduğu her şeyle barışık olduğunu söyleyebilirim. Ve şükrediyorum diyor. Gerçekten çok fazla şeye sahip olduğumu belki belki, belki yeni yeni anladım. Şükrediyorum diyor. Ve biraz durma eylemlerinde arkadaşlar. Bu kişi en büyük eylem durmaktır. O yüzden de benim şu anda hayatımda bir takım değişimleri ya da farklı olayları anlamak ve hissetmek için yavaşlamaya ihtiyacım var diyor. Yani bir yandan da biraz böyle durma enerjilerinde aklınızdaki kişi. Ve sınırları e, koruma niyetinde ya da hiç sınır çizemeyen birisi ise şu anda sınır çizmesi gerektiğini düşünüyor ya da çizdiği sınırları e, koruması yönünde kendini sürekli e, telkin ediyor diyebilirim arkadaşlar. Sınır çizdiğim zaman insanlarla ilişkilerim, belki de iş ilişkilerim daha iyi olacak diyor. Ve bu manada pek çok kaos da yaşamış aslında bu kişi. Sınır çizemediği için ya da sınırları korumadığı için ya da belki kendisi bu sınırları ihlal etmiş olabilir. E, bu kaoslar sona erecek diyor. Yani net bir duruş sergilemek istiyor bu kişi anladığım kadarıyla. Çünkü her iki kartta da e, sınırların net bir şekilde çizilmesi ve bu şekilde yola devam etme durumu vardır. Evet. Peki. <clears throat> Sizinle ilgili enerjilere bakalım. Evet, sizinle ilgili enerjilerde neler var? Evet, sizinle çok eğlendiğini fakat şu an bundan mahrum olduğunu söylüyor belki de arkadaşlar.
Yani bu kişinin ruhuna iyi gelen, ona e, eğlendiren, onu değiştirip dönüştüren, ona böyle bir heyecan katan bir yanınız var. Şu anda bu heyecandan, bu e, neşeden, bu eğlenceden e, çok uzaktayım ve kendimi yalnız hissediyorum diyor. O benim güneşimdi diyor. Güneş kartıyla açılışı yaptık. Ve bu kişi aslında şunu da düşünüyor olabilir. Kendi gerçekliğimi yaşamak için onun güneşinden uzaklaştım. Onun sevgisinden, onun sıcaklığından, onun bana verdiği heyecandan uzaklaştım diyor olabilir. Dolayısıyla bu kişi şu anda bu güneşten, bu sıcaklıktan, bu heyecandan uzak kaldığını ve gerçekten kendisini çok yoksun, çok yalnız hissettiğini söyler. Ve yol mesafe farkınız varsa arkadaşlar, bu kişi kesinlikle bir araya gelmek istiyor sizinle. Fakat biraz daha vakti olduğunu söylüyor bunun. Yani her şeyin bir olma vakti var diyor. Bunu hatırlıyorum, sisteme güveniyorum. Ee, Evet, gelme gibi bir niyetim de var ama şu an halletmem gereken bazı sorunlar da var diyor. Dolayısıyla kişi e, tekrar sizdeki o heyecanı, o güzel tavrı, e, sıcaklığı ve sevgiyi almak istediğini ama şu anda kendi hayat gailesinden dolayı e, bunu hayata geçiremediğini söylüyor. Yani doğru anda doğru zamanlama burada var. Sanki bu doğru zamanda doğru hamleyle size gelmek, size doğru adım atmak, yolculuk yapmak ya da birlikte bir yerlere gitmek istiyor gibi gözüküyor arkadaşlar. E, ve bunun dışında da burada bir takım paylaşımları verdi. Bu kişi sizinle uyumlu bir iş ortamında çalışmak istiyor olabilir. Ortak bir iş yapmak istiyor olabilir. Ya da e, yardımlaşma e, isteği içinde olabilir arkadaşlar. Biraz böyle sizin yardımınıza, desteğinize, iletişiminize, sohbetinize e, buna da ihtiyaç duyuyor gibi gözüküyor. Çünkü sizin bilge tavırlarınız, belki ona göre daha rahat oluşunuz, bir şeylerin üzerinde çok fazla durmadan büyütmüyor oluşunuz, belki güçlü bir iletişim becerisine sahip oluşunuz bu kişi için önemli. Bu manada beni destekleyen, bana iyi gelen bu insanla olmak istiyorum aslında diyor. Yani yakınınızda olmak istiyor ama burada bir uzaklık durumunu verdi. Yani ya bu kişi bir yere gitti, ya siz gittiniz e, ya da baştan beri böyle ayrı yerlerde yaşayan iki insan olma potansiyeliniz var. Ve kapana kısılmayı burada da verdi arkadaşlar. E, bakın aşk duygusu, size karşı duyguları bu yönde. Fakat e, bu duygu onu aynı zamanda e, kapana kısılmış hissettiriyor ve çaresiz hisset, hissediyorum diyor arkadaşlar. E, arada sıkışıp kaldım diyor. Yani bu kişi ya kendi zihnindeki e, düşüncelerde bir sıkışmışlık yaşıyor olabilir. Duygu düşünce arasında bir sıkışmışlık olabilir ya da kendi güncelindeki durumlarla sizin aranızda dengeyi kuramıyor olabilir. Uzakta oturuyorsanız belki şu an gelemiyor. Bundan dolayı bir e, sıkışmışlık durumu olabilir. Ama ne olursa olsun Başka alternatifler de düşünmeye çalışıyor. Yani bu kapana kısılmışlık, bu çaresizlik durumu için bir takım çözümler düşünüyorum. Çözümler, e, e, olasılıklar düşünüyorum diyor. Ve burada size gerçekten değer e, verdiğini göstermemiş. Evet, belki sizinle yenilenmemiş, belki kendi başına ayrı bir e, yere gitti. Belki kendi kafasının dikine gitti. Bu olabilir. Çünkü diyor ki tekrar tekrar yenilenmektir aşk aslında. Fakat bu taze kanı veremedim. Bu yenilenmeyi ona sunamadım. Ya da e, karşısındakini düşünmektir, aşk değer vermektir ama bunu da belli edemedim diyor. Belki bundan dolayı da bir çaresizlik, kapana kısılmışlık hissiyatı, ben ne yaptım şeklinde e, durumlarda olabilir. Ya da dediğim gibi farklı diğer sebeplerden böyle bir durum olabilir arkadaşlar. Ve yeniden doğuş kartıyla birlikte size karşı e, yeniden bir adım atma, ilişkiyi canlandırma ya da iyi bir seviyeye getirme isteği içinde zafer istiyor. Tüm yaralarımızı iyileştirelim istiyorum diyor. Ve gölge yanlarının farkına varmış arkadaşlar. Bu ilişki, bu kişi bu ilişkide gölge yanlarının, yani aslında karanlıkta kalan, kendisinin bile bilmediği, fark etmediği yönlerini yeni yeni fark etmeye başlamış. Ve bu manada da dişil ve eril yanıyla yüzleşiyor arkadaşlar. Yani eril enerji ise ne yapmam gerekiyordu ama ben ne yaptım şeklinde düşünüyordur. Dişil enerjisi enerji ise yine aynı şekilde nasıl davranmalıydım ama ben nasıl davrandım, pratiğe nasıl bunu döktüm şeklinde düşünüyor olabilir. Ve bu manada da kişi bana kalırsa e, bu içindeki eril dişil dengesini sağlamaya e, niyetli gibi gözüküyor. Peki duyguları sormak istiyorum. Şu anda size karşı en gerçek duyguları. Evet, bakın biraz evvel söyledik. Sizin yokluğunuzu hissediyor bu kişi arkadaşlar. Bir arayış var yani. Bir arayışı var bu kişinin sizinle alakalı. Arama isteği olabilir bu, bir araya gelme niyeti olabilir. Onun yokluğunu çok fazla hissediyorum diyor. Ee, ve burada size çok acemice davranmış bazı konularda arkadaşlar. Bu her türlü konu olabilir. Belli ki bu konuyla alakalı tekrar bir fırsat istiyor yani. Burada bu da gündemde. Keşke tekrar elime bir fırsat geçse de ben de e, daha önce acemice davrandığım her türlü durumla alakalı yeni bir boyut kazandırsam. Tekrar bir şans bana verilse diyor. Burada böyle bir durum var. Bakın romantizmi verdi. Bu kişi romantizm konusunda da acemi olabilir arkadaşlar. Nerede ne yapacağını bilemeyen, ağzından güzel sözler çıkmayan, duygusal paylaşımlara kendini kapatan, çok sert, e, mesafeli biri olabilir. Ya da duygularına kendini teslim etmeyen, sürekli mantık mantık giden, stratejiyle ilerleyen biri olabilir.
Burada bundan bahsetti. E, bu benim acemiliğim diyor, bu benim toyluğum diyor. Dolayısıyla sizinle alakalı tekrar bir fırsat arayışı içinde ve kendini e, gerçekten yalnız hissettiğini söyleyebilirim arkadaşlar. E, ve bu kişi e, bir taraftan da şöyle söylüyor, diyor ki kendi merkezimde kalmamı gerektiren durumlar da var. Ya işle ilgili durumlarda kendi merkezinde olması gerektiğini düşünüyor. E, işini ilerletmek, kariyerde yükselmek, yükselmek babında ya da ailevi konular olabilir ama bir tarafı bu kişinin merkezde kalmak istiyor arkadaşlar. Kendi gündeminde kalmak istiyor. Ama bir tarafı da romantizm, burada cinselliği verdi. Bu konuyla alakalı sizinle parlamak istiyor arkadaşlar. Bakın yıldız kartıyla birlikte şanslı zamanlamalar peşindeyim. Şanslı bir anı, daha doğrusu doğru anı kovalıyorum. Bu şekilde aslında seninle tekrar yakınlaşmak istiyorum diyor. Yani bu kişi hem romantizm hem cinsellik anlamında e, size karşı acemi davrandığı durumları toparlamak istiyor. Tekrar size yakın olmak istiyor. E, ama bir taraftan da kendi gündemimde, e, kendi çevremde, kendi merkezimde ya da işte kendi bulunduğum mekanda bulunmamı gereken, beni oradan uzaklaş, uzaklaştırmayan sebepler var diyor arkadaşlar. Ancak ne olursa olsun arzu, cinsellik, romantizm, bu kişinin size karşı ilgi ve alakası had safhada diyebilirim. Sizi çok merak ediyor. Ee, ve merak ettiği şeylerden biri de şu. Ee, acaba hala beni istiyor mu? Hala o da benim onu arzuladığım kadar beni arzuluyor mu şeklinde. Yani belki de sizin onu unutup unutmadığınızla alakalı, hala onu e, istiyor olup olmamanızla alakalı ya da işte gitsem konuşsam e, nasıl bir yanıt alırım şeklinde çok büyük meraklar var. Kafasında takılı kalmış e, durumlar var bununla ilgili. Ki zaten sorgulama kartını da verdi. Bu kişi kesinlikle çok büyük sorgulamalar içinde sizinle alakalı. E, bu sorgulamaların bir diğeri de mesafe. Bakın burada yine verdi. Büyük ihtimalle bu kişiyle ayrı şehirlerde oturuyorsunuz ya da ayrı ülkeler olabilir. E, bunu verdi. Çok fazla sorguluyor. Yani bu mesafe, bir türlü bir araya gele, gelemeyişiniz belki kişi için bir sıkıntı. E, nasıl olacak şeklinde çok fazla düşünüyor. Ve belki de bu insanı bir yandan da seçim yapmak zorunda bırakan durumlarda olabilir. Bunun vermiş olduğu bir korku ve tedirginlik de var arkadaşlar. Bunu da sorguluyor bir yandan. Sizinle ilgili seçimler olabilir, kendi gündemiyle alakalı olabilir. Yani bir tarafta anladığım kadarıyla bu kişi kendi hayatının merkezinde kalmak istiyor. Çok rahat enerjilerde değil. Bir tarafı da aslında sizinle bir şeyler yapmak istiyor. Ee, sizinle olmak istiyor ve bunun vermiş olduğu bir ikilem, Bir korku, bir tedirginlik durumu söz konusu. Fakat ne olursa olsun arkadaşlar, bu kişi kendine inanılmaz derecede kızıyor. Çünkü sizinle arasındaki bağın gerçekten de e, kadersel bir bağ olduğunu düşünüyor. Ve bu manada da kendisine öfkeleniyor, kendisini yiyip bitiriyor. Özellikle de hangi konuda biliyor musunuz? Net ve keskin olmayan konularla alakalı. Yani bu kişi size kendisini net bir şekilde ifade edemediyse, sizden yana tavır alamadıysa, gerçek bir ilişki içinde olamadıysanız kesinlikle bu kişi bu konularla alakalı kendini çok fazla suçluyor ve kendini çıkmazda hissettiği için bu durumdan kurtulmak istediğini belirtiyor arkadaşlar. Bunları verdi bize. Peki bu kişiyle en kısa vadede nasıl bir ilişkiniz olur? Bir de ona bakalım mı arkadaşlar? Bu kişiyle en kısa vadede nasıl bir ilişki içinde olursunuz? Buna bir bakalım. Evet, en kısa vadede ne tip durumlar içinde olabilirsiniz? Evet, şuradan da alalım. Şimdi aklınızdaki kişinin e, arkadaşlar e, bir evliliği olabilir. Burada verdiği kadarıyla ya da bu kişi üçlü bir ilişki içinde sizi bırakmış olabilir. E, ilerleyen dönemlerde kişinin bu konuyla alakalı bir vicdana gelme durumu söz konusu. Yani kendi iç sesini dinleyerek e, bu yaptığının ne kadar yanlış olduğunu e, anlayacak gibi gözüküyor arkadaşlar. Ve dolayısıyla burada e, bu durumu tamir etmeye yönelik e, adımlar gelecek gibi gözüküyor. Ve bakın inanılmaz derecede burada da yine bir yolculuk kartı çıktı. Yani her açtığımız kartta bir yolculuk geldi. Demek ki bu kişiyle bir uzaklığınız var arkadaşlar, bir mesafeniz var. Bu mesafeyle ilgili de kişi kendini çok fazla sorgulamaya devam edecek. Ve sonrasında bir adımla size gelecek arkadaşlar. Evet, çok büyük olmayan bir adım belki ilk etapta ama dediğim gibi sizi mutlu edecek ve gerçekten de uzun süredir görüşemiyorsanız Artık beklediğime değdi diyeceğiniz güzel bir adımla gelecek. Birlikte bir yolculuk da olabilir tabii ki bu. Ya da dediğim gibi birbirinizin olduğu yere de gidebilirsiniz ya da o da gelebilir sizin olduğunuz yere. Ee, bunun dışında arkadaşlar bu kişiyle tamamlanma konusunda bir takım engeller gözüküyor. Ee, dediğim gibi kişi evli olabilir ya da yasak bir aşk yaşıyor olabilirsiniz arkadaşlar. Evet, bunları düzeltmeye çalışacak belki ama sonrasında sizinle bir tamamlanma da biraz vakit alacak gibi gözüküyor. Ee, burada kişinin bir takım engelleri olduğunu görüyorum arkadaşlar. Kişinin psikolojik olarak bazı sıkıntıları da var. Bundan dolayı burada e, bir tamamlanma durumunda bir erteleme olacak gibi gözüküyor. Yani ilişkinin adı konması olur bu, evlilik olur, e, madden ve manen güçlü bir tablo olur. Yani bu manada bir gecikme olacak gibi gözüküyor. E, belli bir süre böyle rölantide akışla gidebilirsiniz. Fakat sonrasında gerçekten çok güzel adımlar gelecek. Bakın yıldız kartı, kupa şövalyesi. Bu kişi gerçekten hiç beklemediğiniz anda çok sürpriz, gerçekten de istediğiniz bir şeyle, istediğiniz güzel bir adımla size gelecek gibi gözüküyor. Burası zaten olayların kırılma noktası olacak gibi. Bundan sonrası için olaylar daha hızlı bir şekilde, e, ilişki daha e, hızlı bir şekilde ilerleyecek gibi gözüküyor. E, ve bu manada kişi e, İmparator kartıyla birlikte ilişkide söz sahibi olup kendini ortaya koyacak aslında. Yani kaçak göçek savaşan biri ise ben buradayım diyerek para sekizlisini de verdi. Gerçekten emek harcayarak e, kendi ağırlığını, kendi otoritesini ortaya koyacak. Ve bundan dolayı da özellikle geçmişte takılı kaldığınız durumlar ya da geçmiş hesaplaşmalarınız varsa ya da önünüzde engel oluşturan durumlar varsa bunların ortadan kalkacağını söyleyebilirim. Bu şekilde bir durum açığa çıktı. Yani önceden e, <clears throat> biraz zor bir şekilde e, ilerleyecek durumlar arkadaşlar ama sonrasında belli bir noktadan sonra bir çözülme durumu olacak gibi gözüküyor. Peki Rumi ne söyleyecek bakalım? Gecikmeden bana kaç, ben geçilmez bir kaleyim. Evet, zamanın öneminden bahsetti arkadaşlar. Ve değneklerin dörtlüsü toprak güvenine sadıktır dedi. Evet, sadakat, bağlılık, bunlar ne kadar güzel duygular değil mi arkadaşlar? Umarım karşınıza gerçekten size sadık olacak. Verdiğiniz değeri kat be kat fazlasıyla geri alabileceğiniz güzel kalpler denk gelsin ve sevgiyi doyasıya yaşayın benim güzel arkadaşlarım. Evet, şimdilik benden bu kadar. Bir sonraki videoda görüşene kadar kendinize çok ama çok iyi bakın ve de hoşça kalın.